Veriyorum siparişi. Herkes ayran içiyor değil mi?
Otur yerine otur.
Ne oldu ya?
Burhan Usta, Burhan Usta, Burhan Usta.
Buyurun Mesut komiserim.
Dört tane tek, iki tane buçuk. Yanında ayran. Buçuklar acılı dönüşte alıyoruz.
Soğansız bir tane.
Soğansız, soğansız. Tamam mı? İki tanesi. Benimki bol soğanlı. Ver odunu. Hadi görüşürüz.
Tabii komiserim.
Hadi görüşürüz. Aman kımıldama sen. Oynatma paketi yerinden aman. Öf, ne yapacağız bu adamla başkomiserim ya of.
İdare edeceğiz be Hüsnü, ne yapalım? Sevdiğimiz bir arkadaş, öyle değil mi?
Usta, bu paketin bir ağırlığı var. Öyle zırt pırt oynamaya gelmez.
Tabii abi ya. Ne lüzum var ki yani? Bir ihtiyacın olursa sen söyle, ben zıplarım hemen.
Eyvallah kardeşim, eksik olma.
Vay usta çırak muhabbeti. Kolay gelsin.
Karnı